Ee, şimdi onlarla beraber e, bir deney de yapacağım. Uzun zamandır kimyadan uzağım. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Benim, benim çünkü fiziğim iyidir. <laughs> Benim normalde fiziğim iyidir. Evet. Eğitim o kadar uzun zaman oldu ki eğitilmeyeli. <laughs> Laboratuvar inşallah bugün açıldığı gibi ertesi gün aman çocuklar bozarsınız diye <laughs> kapatılmaz. Onu rica edeceğim.
O eski dünyanın, eski Türkiye'nin adetleriydi.
Ee, <laughs> vardır öyle bir şey ama oğlum şimdi oynarsınız bozarsınız diye. Makas kesmiyor kaymakam.
Bir daha, bir daha. Gel bakalım, bir daha yapalım.
Hocam bizi gaza mı getiriyorsun?
Gazı fazla geldi.
Gazı fazla mı geldi? Suyla giden araba yapacağız. Hani çocuklar onun için çalışacaklar.
Şunlardan da at, bunlar da bak.
Bakın gözlüğümü taktım. Neden?
Evet, biraz çocukları ön tarafa alalım.
Güvenlik. İçinde oksijen barındıran bir asit döktük içine, sıvı.
Murat, şunu, şunu artık.
Bunu arabaya koyun biraz. Dikkatli.
Dök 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 dök.
Vay be, tam bir bilim adamı, baksanıza ne kadar güzel döküyor. Şimdi ben bunu kaymakam abimize soralım. Üstadım, ben bunu böyle karıştırarak <laughs> Darıca'da gezsem <laughs> hoş karşılanır mıyım? Yani bu
Vallahi hemen ihbarlar gelir.
Şu an asit var. Asitteki oksijeni çıkaracağız. Nasipse.
nasipse mi?
<laughs> Nasip kısmet çıkmaz çıkmaz.
Aa, böyle de kimya deneyi duymadım ya.
Ababa Hababam sınıfında büyüdük abi.
Yer çekimi var mı? Mesela yer çekimi var mı? Nasipse var. <laughs>
Ve kaçıyoruz.
Nereye doğru kaçıyoruz?
Bilmiyorum abi.
Ben kaçmıyorum ya.
Hepsini bir seferde.
İşte bu. Neymiş efendim? Bakın. Ne yazıyor?
Ne yapıyoruz o zaman?
Senin nasıl fen dersleri? İyi mi? İşte bu laboratuvar sayesinde pek iyi olacak. <laughs> Çünkü bütün sınıfı görürsün arkada oturunca. Önde oturanlar hep böyle yapmak zorunda kalıyor. Ne oluyor acaba arkada diye, değil mi? Ama derste önde. Ne yapacağız? Yaşasın! Çocuklar! Üşümeyin, üşümeyin. Heh.